Şimdi hızlıca bir pastacı kreması yapacağız. Şöyle ki süt, sütle birlikte şeker. Ne güzel şeker, her zamanki gibi çok şeker. Şöyle bozun efendim şekeri, şekerini de ekleyin. Peki, biraz inatçı çıktı bu. Ben diyor kaseyi bırakmayacağım diyor. Süt, şeker. Bir yumurta sarısı var ve bu yumurta sarısının hissedilmeden dağılması lazım içeride. Onun için de ateşi tedricen kademeli olarak kullanacağım. Ve biraz da un. Bununla birlikte her zaman olduğu gibi tatlılarda da biraz tuz ve vanilya çubuğu var. Bakın sizin bu şekerli vanilin diye piyasalarda satılan endüstriyel vanilinin dışında gördüğünüz vanilya çubuğu bu şekildedir. İki ucundan açıyorsunuz. İnanılmaz kesif, yoğun bir tadı vardır bu arada. Dikkatli olunuz. Ve bu şekilde çekirdeklerini arındırın vanilyadan. Her şey bu kadarcık vanilya için. Vanilyayı da ekleyin. Yavaş yavaş çırpmak suretiyle homojen bir karışım elde etmeniz lazım ve yumurtayı pişirmemeniz lazım. Daha ateşi açmadan hatta bozun ve çırpmaya başlayın ve ateşi ince ince ufak ufak arttırarak uzun süre karıştıracaksınız. Önce spatula ile malzemenin birbirine homojen olarak geçtiğinden, spatula dedim özür dilerim, çırpma teli yardımıyla malzemenin homojen bir şekilde karıştığına emin olacaksınız. Sonrasında bir spatula yardımıyla aralarda kırıntı, kırıntı nereden çıktı? E, aralarda un kalıntıları, un tortuları olmaması adına arada sırada spatula yardımıyla oradaki tortuları temizleyeceğiz. Ateş hep çok ölçülü. Bu şekilde biraz sabredeceksiniz. Yaklaşık yirmi yirmi beş dakika arasında kremanız, daha doğrusu buradaki süt krema haline, pastacı kremasına gelmiş olacak. Bunu biraz daha kısık ateşte süreyi artırarak yaparsanız tadından yenmez. Bu arada pastacı kreması olurken ben de boş durmayacağım. Hemen hızlı bir hamur yapacağım. Çok rahat, çok pratik bir hamur. Hatta elimi bile kirletmeyeceğim diyebilirim. Şöyle ki yüz seksen gram un. Ama tezgahım temiz olsun. Direkt bu unu tezgaha dökün efendim. Hiç korkmayın, şaşırmayın. Bir spatulanız olsun. Şu şekilde unu toparlayın. Aralarda kremanızı ihmal etmeyin. Ateşi de yavaş yavaş yükseltin.
Bunun ortasını açıyorum. Buraya bir havuz yapıyoruz. Ve yaptığımız havuzu ben iki saat beş dakikada doldururken arkadaşım diğer taraftan ne zoru varsa beş saatte boşaltmaya çalışıyor. Hala var mı bu havuz problemleri acaba? Çok merak ediyorum. Eskiden sürekli böyle bir havuz problemi vardı benim çocukluğumda. Şimdi ortasına kremayla dolduruyorsunuz. Kabartma tozu ilave ediyorsunuz. Ve biraz limon kabuğu. Kremanızı ihmal etmeyin. Arada spatulalarla kenarları kontrol edin. Bakın bu tarz tortular olacak. Onları da açmak istiyorum. Son derece güzel, homojen bir krema yapmak istiyorum. Tortuları tekrardan kremaya dağıttıktan sonra çırpıcı yardımıyla eşitlemeyi unutmayın. Bir taraftan da hamur yoğuracağım. Ama nasıl yoğuracağım? Spatula yardımıyla, dediğim gibi hiç elimi kirletmeyeceğim bile. Tuz attık mı efendim? Her zaman tatlılarda tuzun önemini söylemişizdir. Dildeki reseptörleri uyardığı için aldığınız tadı tatlı olsun, tuzlu olsun iki katına çıkarır. Dünyanın en kolay hamuru olabilir değerli izleyiciler. Bakın bir taraftan hamuru yoğururken diğer taraftan da kremamla ilgileniyorum. Çok zamanlı çalışıyorum. Muhteşem yüzyıl. Diyecek bir şey bulamayınca böyle bağlamış bulundum. Oradaki ateş biraz yüksek olduğu için arada bir oyunlar yapmam gerekebiliyor. Bir kapıyorum, bir açıyorum çünkü yumurtanın da etkisiyle bir şekilde hızlı bir şekilde koyulaşmaya başladı. Ama o yumurtayı hiçbir şekilde pişirmiyoruz ve emin olun ki hiçbir şekilde tadını almayacaksınız. Zaten iyi bir pastacı kremasında yumurta tadı alıyorsanız bir daha o pastaneye gitmeyin derim. İçine tatlı koyarsanız tatlı oluyor. Hatta dilerseniz biraz tatlandıralım. Şöyle birazcık şeker ilave edip kendisini de madem ki tatlı yapacağız, daha bir tatlıya evirelim. Ve şimdi toparlıyorum hamuru. Evet efendim. Elimin hamuruyla iş yapıyorum. Artık biraz sıkabilirim diye düşünüyorum.
Efendim şimdi bu kırıklara takılmayın. Hamurun özelliği bu. Ya da çok takılıyorsanız şöyle bir iki tur daha bir derleyin, toplayın. Şöyle kalın bir dilim. Ve efendim çemberimiz var mı? Çemberimde Gülo'ya. Şimdi bir fırın tepsisi alıyorsunuz. Bu arada bakınız krema da yavaş yavaş kıvamına geliyor. Bir on dakika daha pişerse sanırsam buradaki ateşin de yardımıyla güzel sonuç verdi. Şimdi buradan dilimler çıkarıyorum. dört, beş, hadi bir altıncıyı yapalım. Altı güzel dilim yüz seksen derece fırında yirmi dakika pişerler. Ve bu arada pastacı kreması olur. Pastacı kreması dolapta beklemek üzere bir kaseye alınır. Çok alıngan bir şey, hemen alınıyor. Evet efendim.
Şimdi böyle durduğuna bakmayın. Dolapta kıvam alacak, kendine gelecek de. Bu arada bir streç film alıyorsunuz. Evet efendim, şimdi streç filmi alıyorsunuz ama öyle bildiğiniz gibi kafamıza göre streçleyip dolaba atmak yok. Önemli bir detay var burada. Önemli bir ipucu var. Aldınız streç filmi. Geçen sene Oscar kazanmış bu streç film. Şu şekilde kremanızın üzerini kaplamasını istiyorsunuz. Aksi takdirde kremanızın üstü kabuk bağlar. Evet, kremanın üzeriyle temas edecek filminiz. Bu şekilde üzerini örttükten sonra üşümesin kuşum. iki saat en az iki saat dolapta bekletirseniz harika bir kremanız hazır. İşte bu kadar efendim. Hemen on beş yirmi dakikada üf, sıcak. Hemen on beş yirmi dakikada kolay pastalarınız hazır. Yusuf'cum sağ olsun kesmiş benim için. Kremalarını koyunuz. Hatta biraz da taşırınız. Güzel duruyor değil mi? Sadece görüntüsü bile gel beni ye diyor.